Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gazetecilere yönelik değerlendirmeleri hızla aktarmaya başlayalım. Ekranda da görüyorsunuz. E, asgari ücret tabii ki e, önemli sorulardan biriydi. Bugün o açıklamayı Taha Bey, e, Cumhurbaşkanı'nın yapmasını bekliyoruz. Herhangi bir şekilde rakam telaffuz etmedi galiba, değil mi?
E, bir deyimle karşılık verdi.
Beklentiye dair.
E, dedi ki çalışmayı yapan arkadaşlarımız efradını, cami ayarını mani bir şekilde bitirirler inşallah dedi. Yani bir dengeden bahsetti. Ne eksik ne fazla anlamında bir deyim kullandı. E, bununla ilgili e, en ideal seviyenin belirleneceğini, belirleneceğini söyledi. E, ve hiçbir vatandaşımızı enflasyona ezdirmeme sözümüz, kararlılığımız var. Buna devam ediyoruz. Hı hı. Şartlara göre ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağız dedi. İnşallah bugün içinde e, bunu da açıklarız. E, dünden tabii yaptı bu açıklamayı.
Hı hı. Zaten rakamı da herhalde kısa bir süre, böyle bir, bir iki saat içerisinde duyacağız galiba. Ne dersiniz?
Muhtemelen, e, muhtemelen bugün gün içerisinde açıklanacaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünkü açıklamalarından da onu anlıyoruz. Ben burada Cumhurbaşkanı Erdoğan bir e, hani ne eksik ne fazla derken belirli bir standart var. O standardın altında olmayacağını üstüne basa basa vurguluyor. Enflasyona karşı vatandaşın ezdirilmeyeceğini, ezilmeyeceğini, e, bununla ilgili e, hükümetin al yaptığı çalışmaları ısrarla vurguluyor. Biz vatandaşımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz. Bunu uzun zamandır söylüyordu. E, bu politikasından hiçbir şekilde vazgeçilmeyeceğini, geri adım atılmayacağını da vurgulamış oldu.
Ee, yani siz gazeteciler kendi aranızda konuştunuz mu? Çünkü Ankara kökenli gazeteciler yoğunluktaydı.
Evet.
Mesela altı bin, altı bin liranın üzerinde bir beklenti var mı? Onu da merak ettim. Böyle bir tahmininiz oldu mu? Hiç konuştunuz mu?
Yok, hayır. Herhangi bir şekilde bir yani rakam telaffuz edilmedi yani.
Tamam. <laughs> Tamam.
Hani edenler de zaten hani çok net bir bilgi sahibi olarak ettiklerini zannetmiyorum.
Evet, evet, evet.